On the players as we speak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte EAFC 25 Ultimate Team Rivals maçlarıyla uzun zaman sonra videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I'm Derek Ray, sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And we have action coming up for you from FUT Rivals.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
It's the Lions up against the Vipers.
Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın.
Thanks, Derek. Well, both managers reminding their players of starting the game properly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Hadi bakalım başlayalım. Evet. Yine zor rakibi kitlemiş gibi geldi bana.
Hopefully, we get a really good game here.
Martinez yine mi Konate? Abi Konate ne böyle ya?
The starting lineup for the Lions. Jules Koundé plays with Jordi Alba in the fullback positions. Rafael Leao plays with Lionel Messi in the wide midfield positions. Leading the line, Lautaro Martinez.
Orkun.
Took a really smart piece of defending to stop them. And support available. Mertens this
Mert <laughs> ya yeter.
well denied by the post. And a confident clearance. Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a new success.
Evet yine. Oha, Sneijder'in de mi çıkmış o kartı?
What are you expecting to see from him, Stuart?
Well, what a performance it was for him last time out. 3 goals, absolutely outstanding. But it's his general performance that I admired, and I'm sure we're going to see a lot more of him today.
Mertens. Lan bir pas verdirtmediler.
Here's how it looks for the Vipers.
Well, the two wide players are great in 1v1 situations, and their movement is also very good.
Helal.
But it's the midfield three that will need to control the flow of the game.
Ne oldu lan?
A foul it most certainly was. Free kick given.
Ha. Aga o zaman hadi bir golümüzü atalım be. Çok kötü vurdum. Hayır, çok kötü vurdum. Ya biraz daha basacaktım, bastırtmadı. Aha. Konate var ya, yeter, bir söveceğim şimdi. Oğlum kaçıncı maçım, hepsinde de bu herif vardı. Hep mi kurtardı?
Well, not away properly. Belotti.
Belotti yine Konate.
And that is how to beat your opponent.
Oy. Oy.
Mertens. Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Evet, faul. Bu aynı hatayı ben bir daha yapar mıyım? Bu sefer güzel vurdum.
That is goalkeeping at the very highest order.
Yok, daha az vurdum. Daha yine Konate'ye ya.
A corner kick, the referee's got it.
Beyler, şu golü atıyoruz ve
Right. Now with Sneijder. Will be happy to have regained possession.
Oh, that's a really good run.
Çok güzel. Dries Mertens.
Plenty of support here.
Mertens.
Mertens. And they stopped them in their tracks.
Ve yine faul. Oğlum bu adam. Ha ben mi?
Decision is one of offside here.
Yapmışım. Ha offside'miş. At artık. Ya oğlum bu kaç oldu? Bu kadar çok bufflı şu oyun, ne saçmalamış şu adamı yapacağım diye. Al bunu da tut. Al bunu da tut. Böyle geçirirler işte. Abdülkerim Bardakçı. Bir şok attı üzerinden tekrar geldi.
What sort of response will we see from them now? Winning back possession. The referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Vurursunuz oğlum ona.
Oh, she's done brilliantly, but stout defending when it mattered. He has teammates around him. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Al. Ver oğlum kafayı. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum.
Wesley Sneijder.
Hayır. Hayır.
Sneijder.
Bizde top. Bizde top.
Not the keeper at all with that effort. Well, they have the ball once more.
Eyvah. Kırmızı verme. Kırmızı verme. Kırmızı verme. Kırmızı verme. Kırmızı verirsen şerefsizsin. Hakem şerefsizsin. Helal bezetler.
The keeper up to the task of
Ezan vakti adamı sinir ediyorsunuz ya.
so a corner to the Vipers. What can they do? It should be!
Ya vallahi şu oyunun saçmalıkları beni benden alıyor ya. Lan ya gerizekalı bastım ha ya.
He's got to beat the goalkeeper from there.
Fake shoot olacaktı o ya.
And snuffed out the danger immediately. The right piece of defending. Well, they might be able to launch a counter-attack.
Offside.
The flag has gone up here, offside the decision.
Vur şu topa.
And a goal kick is the outcome.
Çok bastık.
They're really pressing their opponents. Monu. Well, the Vipers might be able to profit. Good guard with regards to that cross. Goalkeeper's ball.
Oraya değildi. Oraya değil. Kunde var orada. Gerizekalı Belotti.
Situation defensively and did his job.
Aptal. Senin ayağını bağınız.
Released it nicely. And he has options available.
Hadi oğlum. Martinez!
Despite the numerical disadvantage, they find themselves in front.
Well, here's the goal again. And what a wonderfully weighted pass this is. Lautaro gets that little space in the box and finishes it really well. That's a very good goal.
Well, that's how to keep the opposition at bay. Sneijder. And he thwarted the attack with a masterful tackle.
İşte bu be. Benim takımım işte bu.
Lions exploiting the space on the flank.
Leao. Leao. Verdi. Martinez.
Right. Well, in terms of added time, a minimum of 1 minute.
Evet, ilk yarı bitti. Bakalım ikinci yarı neler olacak göreceğiz arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor.
And the second half underway, the Lions with the advantage, but this a long way from being done and dusted. Nicely timed tackle. And forward. Well, that cross was more than acceptable, but they couldn't find a penalty. Dries Mertens.
Leao.
Crossing opportunity. Very quick thinking there. And support available. Oh, he's left his marker for dead.
Oha, yapma be. Çok iyi pozisyondu.
Find the target. Well, not hard to read that pass. It's not going to go down as the prettiest passing sequence we've ever seen. A real opening now. The keeper more than equal to it. Martinez.
Orkun.
Now can they counter clinically? Well, he beat it up. Good use of advantage by And Messi carries it forward.
Adamsın lan Messi. Hadi oğlum.
Great block. Sloppy, Jordi Alba. Oh, no, to beat him.
Mertens neler yaptı? Yine Konate, yine Konate. Yeter artık. Şimdi Mertens ortası Abdülkerim tek başına hem savunuyor hem röveşata gol atıyor. 3-1. Adam, adam.
The ball is moving again. We've been treated to 4 goals. 2-1 the score.
Topu bir dışarı atayım da bir dakika.
Well, that's good defending. Well organised at the back. Now, who can he play it to?
Martinez. Jordi Alba. Jordi Alba. Alba.
And options open up.
Alba yapma.
And given away.
Hocam adam öldü amına.
The challenge. Will the referee let the matter rest there?
Arkadaşlar kusura bakmayın tekrar.
And hit with ferocity.
Ben niye şut denedim ki lan? Neyse.
20 minutes remaining. Able to skip past his man. He must finish. Pivotal moment defensively.
Vakit kazanmayı oynuyorum biraz daha. Yani atsam atardım da yine.
And passing it well. And the Vipers couldn't hang on to it. Now Mertens has offered himself as the runner.
Mertens, Mertens yine Konate. Lan yeter artık.
Piece of goalkeeping to shut again and again and again.
Şerefsiz ya. Kaç şut kurtardı? Ya amına.
Still on. Now, counter-attacking possibilities here.
Adamsın.
The He correctly decided to play advantage.
Lautaro yine Konate. Evet. Devam et diyoruz. 10 kişi. Muazzam oynayarak rakibi pes ettirdik. Muazzam bir galibiyet. Evet. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her gün yayın açmaya çalışacağım elimden geldiğince. Paylaşmayı da unutmayın. Yeni videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni çok önemli. Videoları özel şeklinde mi yapayım yoksa direkt böyle uzun maç gibi mi yayınlayayım? Bunları da siz yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre bir yol alırım. O zaman yeni videolarda ve yayınlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.